Merhabalar. Bu eğitim videomuzda teknik resimdeki kesit görünümünü inceleyeceğiz. Parçamı oluşturdum. Dosya diyorum. Parçadan teknik resim oluştura tıklıyorum. A üç kağıdına çizimlerimi, görünüşlerini ekliyorum. Ön düzlemi tuttum, yerleştirdim. Sonrasında üst görünüşümü ekledim ve sağ görünüşümü ekledim. Daha sonrasında yapacağım işlem, model görünümüne tıklıyorum ve gelip buradaki parçamı seçiyorum. Sonra gelip buradan diyorum ki izometrik olarak bana bir görünüş ver. Diyorum ki tam da buraya otursun. Ayrıca benim bu izometrik görünümüm gölgeli olsun. Onayladım. Bu şekilde düzgün bir formda izometrik bakabilirsiniz. Kesit görünümünü inceleyeceğiz. O yüzden ben buradaki ön görünüşümü biraz öteliyorum. Tıkladım. Burada kesme çizgilerinizi dikeyde mi, yatayda mı, yardımcı olarak mı yoksa hizalanmış olarak mı ayarlayabiliyorsunuz. Ben yataydan alacağım için yatay çizgimi seçtim. Diyorum ki buradan bana kesit görünümü al diyorum ve onaylıyorum. Bakın, tam dairemin olduğu kısma bana kesit görünümü almış oldu. Tıkladım. Yönü ters çevir derseniz eğer üstten bakış şeklini görebilirsiniz. Bir diğeri burada görüyorsunuzdur. A olarak yazıyor. İsmini değiştirebilirsiniz. Başka harf verebilirsiniz. Kısmi kesit alabilirsiniz. Dilim kesiti yapabilirsiniz. Otomatik taramayı gizleyebilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Açabilirsiniz. Onaylıyorum burayı. Ve gelip bu parçama tıklıyorum. Bir şey unutmuşuz. Arka kenarları göster demedik. Bu şekilde kesit görünümlerimizi de bir giriş yapmış olduk. İleriki videolarımızda kesit görüntülerini daha çok ayrıntılı şekilde incelemiş olacağız. Bu videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.